Baba kaç, baba kaçsana, baba kaç. Birinin zırhı var, zırhı kaç.
Oğlum ne kaçacağım ya?
Ya baba ya. Benim sözümü dinle, kaç. Zırhı var adam.
Kaç kaç arkadaşlar. Herkese yeni bir günden, yeni bir oyundan merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf Ayaz ile birlikte Roblox'ta Minecraft oynuyoruz. Ee, girdik. Elimde sopa var diye az önce beni birisi kovaladı. Nerede o?
Baba oyunda.
Gitti mi o?
Evet.
Evet, buradan birisi kovaladı. Canımı azalttı ama canım geri doldu şükür. Şöyle Yusuf Ayaz ile birlikte girdik. Bakalım burada neler yapacağız.
Evet baba hadi gel beni takip et.
Evet, Yusuf Ayaz'a doğru bir gidelim bakalım arkadaşlar. Evet, bizi takip eden arkadaşlarımız da var.
Bakayım.
Evet, hep birlikte şöyle bir gidelim bakalım neler olacak.
Biz dördümüz yaşayacağız.
Bir görelim. Evet Yusuf Ayaz, ne yapalım şimdi?
Bu eve gidelim mi?
Neresi? Bu mu ev?
Bu, sen gelme, sen gelme. Sen gelme baba. Bak şimdi. Allah beni öldürüyorlar baba kaç. Baba kaç.
Kim vuruyor? Kim kim? Oğlum biz de vuralım ya. Kim o kim? Bunlar mı vurdu? Ha?
Evet baba ya. Kaç.
Oğlum dur, elimde sopa var benim, vururum onlara ya.
Baba iki kişiler. Bir tek
Lan onları ağzını burnunu kırarım lan. Ama sana da vuruyorum ara sıra. Çekil çekil. Çekil oğlum. Çekil. Oğlum çatır çutur vurdu. Kaçıyor mu şimdi? Gel buraya gel. Gel gel gel. Kaçma gel. Gel.
Gel lan buraya. İşin bitti senin. Evet arkadaşlar, işini bitiriyoruz adamın.
Gel la gel gel. Hey şşt. Gel la bebe. Gel buraya gel.
Arkadaşlar adamın işini bitiriyorum.
Neyse neyse hadi gel. Gel. Kaçtılar gel. Neredesin?
Ya bayağı
Kavga mı ediyorsunuz? Gel buraya gel. Gel, kendimize bir yer yapalım şimdi.
baba beni takip et. Onların evini ele geçireceğiz.
Onların burayı mı?
Evet.
Oğlum böyle ev mi olur ya?
Hayır baba kapıyı çalacağım. Kapıyı kapıyı.
Bir tane oda var. Başka bir şey yok ki burada.
Kapıyı çalacağım baba.
Şöyle bir villa milla yapsak kendimize.
Baba bir çekil.
Sıkıştık lan.
Baba sen de şu duvarları kırsana.
Nasıl kırayım? Ha?
Bas baba.
Böyle. Hah. Böyle bize bulaşmanın sonucu böyle olur işte. Ama bundan sonra akıllı olun. Adamın evini bile elinden alırız bak. Bak bırak evi, toprağını bile çalıp götüreceğim şimdi. Bak, siz görürsünüz. Siz kaşındınız.
Baba şunların bir şey, bu şeylerini alalım ya.
Dur toprak da alalım dur. Biraz da toprak alalım.
O geliyor.
Aha kim o kim o? Gel lan gel gel. Gel nereye kaçın?
Ben bunu döverim baba, sen o, git o kapıyı kır.
Vallahi kapı mapı bırakmadık. Ev mev bırakmadık. Oğlum dayak yersen ben çağır.
Dayak yedim bile.
Oğlum kapı.
Şaka şaka kapıyı kır.
Kapıyı nasıl kıracağız? Kapı kırılmıyor. Kapı tek başına duruyor zaten burada. Oğlum kapı sökülmüyor ya.
Ben sökeyim.
Yo, olmuyor. Aha gitti kapı vallahi.
Sen mi aldın?
Bilmiyorum ki. Evet, şuralarda toplayalım toplayalım toplayalım. Bize vurmaya çalışan elemanların evi arkadaşlar burası. Onların evini dümdüz ettik.
O gelen. Baba şurada da bir tane var.
Evin çatısı duruyor.
Evet kaç baba kaç baba kaç baba kaç. Baba sen kaç baba sen kaç. Baba kaç baba kaçsana baba kaç. Benim zırhı var zırhı kaç.
Oğlum ne kaçacağım ya?
Ya baba ya benim sözümü dinle kaç. Zırhı var adamın.
Kaç kaç arkadaşlar, zırhı mırhı bir şey varmış. Kaçın. Kaç kaç kaç.
O seni takip ediyorlar kaç.
Vallahi geliyorlar. Biliyorum.
Beni öldür. Onu öldürmeyin. Babamı öldürmeyin. Beni öldürün.
Vallahi oğluma dokunan öldürürüm bak.
Baba kaç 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 baba sen kaç.
Oğlum bir sürüler lan.
Baba sen kaç.
Yeminime vururum bak.
Baba kaç kaç kaç. Baba kaşınma kaç.
Oğlum eyvah eyvah. Oğlum niye benim silahım milahım bir şeyim yok ya?
Baba koş baba koş baba koş.
Hemen zırh mırh bir şey alamaz mıyım ben bir yerden? Geliyor mu daha? Buna daha dibimde lan.
Baba kaç.
Aa!
Bütün eşyalarım bende baba merak etme.
Aldın mı?
Aldım.
Nasıl aldın?
He? Senin üstüne geldim.
Oğlum.
Demirini aldılar baba. Demirimiz kayboldu.
Ne demiri lan?
Senin demirin vardı elinde.
Demir değil, sopa elinden sende ama altmış küsür tane, dört beş tanesi kalmış. Oğlum niye şimdi benim hiçbir şeyim yok?
Hepsini ben aldım çünkü. Öldün ya. Yardım et.
Bu ne la?
Baba yardım et. Baba yardım et.
Oğlum neredesin ki?
Kumdayım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ya baba ya. Sen gelene kadar eşyalarımı aldılar.
Vallahi bizi mahvettiler arkadaşlar. Arkadaşlar mahvolduk. Bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.